Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İki model üzerinden anlatım yapacağım. Yani 24 ilmek çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Arka yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Şöyle ilk sıra olduğu için burada kenar ilmeğimi de öreceğim. Kenar ilmeğinden sonra evet, kenar ilmeğini ördüm ilk sıra olduğu için. Şimdi iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 8 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 8 ilmek ters. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamlıyorum. Arka yüzden modelimi kurdum. İkinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp yine ara modelim olan iki ters ilmeğimi ön yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada 8 tane düz ilmeğim var. 4 tanesini düz olarak örüyorum. 1 2 3 ve 4. 4 ilmeğimi düz olarak ördükten sonra diğer kalan bu 4 düz ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Yani 7. ve 8. ilmeği önden alarak ilmeklerimi bu tarafa doğru kaydıracağım. Şöyle ilmeklerimizin yerlerini değiştirelim.
İlmeklerimin yerlerini değiştirdim ve tekrar sol şişime taktıktan sonra tek tek düz örüyorum. Bu iki ilmeği bu şekilde sağ tarafa doğru kaydıracağız ve bu şekilde modelimiz ortaya çıkacak. İpi benden yana aldım. Tekrar iki ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. 8 düz ilmeğimin 4 tanesini öncelikle düz örüyorum. 3 ve 4 ilmeğimi düz olarak ördükten sonra burada 4 tane daha düz ilmeğim var. 7. ve 8. ilmeğimi önden alıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Ve sol şişime tekrar taktıktan sonra ilmekleri düz örüyorum. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. İkinci sıramızdı bu. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 8 ters. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu sefer şöyle 1 ve 2 ilmek düz olarak örüyorum. Şimdi burada yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. İkisini ördüm. Bakın şu 4 ilmeği değiştireceğim. Yine önden 1, 2, 3. ve 4.'yü alıyorum. Ördüklerim hariç. Şöyle önden alıyorum ilmeklerimi. Yerlerini değiştirdim ve tekrar sol şişime takıp düz görünen ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Yine birinci ve ikinci ilmeğimi ördükten sonra diğer 4 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Önden şöyle 1 2 tane ördüm. 3 4 5. ve 6. ilmeği önden alıyorum yani. Bu şekilde ilmeklerimi aldım. Önden şöyle yerlerini değiştirdim ve düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya alıp kenar ilmeğini düz olarak ördüm ve sırayı tamamladım. Arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamladım. Devam ediyorum. Modelimin 6. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp 1 2 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Burada şimdi düz örmeyeceğim. Daha direkt önden 3. ve 4. ilmeği alacağım. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum bu şekilde. Yani modelimizi bitiriyoruz. Modelin son sırası bu. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra sol şişime taktım ve sırayla bütün ilmeklerimi, yani 8 düz ilmeği düz olarak örüyorum burada. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmek örmüyorum. 3. ve 4. ilmeği önden alıyorum. Yerlerini değiştirip başa aldım ilmeklerimi ve 8 ilmeğimi tek tek düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamlıyorum. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Çok fazla devam etmeyeceğim ama şöyle arkadan birinci sıramızı, önden de ikinci sıramızı bir tekrarlayalım. Yani ikinci modelimizi nasıl kuracağınızı göstereceğim size. Arka yüzde zaten 2 düz 8 ters şeklinde devam ediyor modelimiz devamlı. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde sırayı tamamladım. Şimdi ikinci modelin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım, düz örüyorum. 1 2 3 4 ilmeğimi düz ördükten sonra kalan 4 düz ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Yani önden 7. ve 8. ilmeğimi alıyorum. Şöyle yerlerini değiştirdikten sonra tekrar sol şişime taktım ve tek tek düz örüyorum ilmeklerimi yine. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Yine 4 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Burada kalan 4 ilmeğin şöyle 7. ve 8. ilmeği önden alıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Ardından ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 2 ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamlıyorum. İkinci modelimizin birinci ve ikinci sırasında kurduk. Yani tekrar nasıl model kuracağınızı gösterdim size. Bundan sonra devam etmeme gerek yok. Model zaten aynı şekilde ilerliyor. Takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereceğim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım.
Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şöyle modelimiz toparlanma yapmıyor ama tabii ki yelek örecekseniz alt kısmına lastik gerekli. Bu modele bir düz bir ters tekstil tipi lastik çok yakışıyor bu arada. Daha önce kanalımda lastikli halinde paylaşmıştım. Modelimiz bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Atkı bere örebilirsiniz. Ev tekstilinde dilerseniz bebek battaniyesi örebilirsiniz. Etol şal. Birçok yerde kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.